Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün SPRUNKİ oynuyoruz.
Evet, deneyeceğiz ilk defa.
Evet. Ama Lina sesi aç azıcık.
Ben Google'dan buldum.
Evet, Google'dan buldu ablam.
Evet.
Şimdi bak bu.
Oyun mu? Hayır, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Tamam, ilk hangisini takmak istersin?
Bundan. Açalım. Şu bekle ben.
Bilgisayar çok güzel ses yapıyor bu.
Ya.
Dur şu bilgisayarı da al, çok güzel.
Ben istediğimi yapacağım.
Sonra da ben.
Şimdi arkadaşlar bakın şunları deneyeceğim.
Ona da
Şimdi arkadaşlar şu karanlık şey deneyeceğim.
hayır, onu atma. O karanlık şeyi yapma çok kötü.
Bu. Hepsinin sesini denemeye çalışacağım. Şurada kalmıştık. Bunu verelim. Bunu verelim. Bunu verelim. Bunu. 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 Bunu vermiş miydik? Vermemiştik.
Ama ben de Google'dan SPRUNKİ yazıp oynamak istiyorum.
Hayır ama sonra. Luna diyeceğim bu arada bana.
Luna.
Arkadaşlar şimdi bunu deniyorum. Hazır mısınız?
Yapma. Yapma. Hayır yapma.
Bismillah.
Yapmamalıydın.
Bu ne lan?
Bunu yapmamalıydın. Şimdi on karakterlere bak. Onu götürecek.
İmkansız.
Bunu yapmamalıydın.
Arkadaşlar bunlara ne olmuş? Bunlar
Şimdi
Ya ben bakacağım. Ya sen kimden öğrendin bunları? Mesela nereden öğrendin bunu?
biliyordum ben.
Ben bilmiyordum. Şunu deneyelim.
SPRUNKİ.
Kenancığım bekle, ben sana oynayayım. Ama sen arkadan oynama şimdilik. Şunların hepsini ben deneyeyim sonra sen... Kim arkadaşlar? Missing yazıyor. Arkadaşlar bana benziyordu o kız ama neyse. Kimdi o?
Ağzını.
Arkadaşlar bu bir çarpıldı. Ay bu ses ne çok çirkin. Arkadaşlar ben ne dediğini anlamıyorum çünkü İngilizce bilmiyorum.
Dur şimdi onunla bak diğer
Bak bunun sesi. Bunu biliyorsun. Bununla
bununla.
ne oluyor şimdi?
Şimdi bak bununla bu. Bak titreşmeye başladı artık.
Zaten titreşiyor doğru.
Ama yine bak bu ve bu arkadaşlar.
Çok benziyor.
Bunu biliyor muydun?
Bak şu da onların arkadaşı sanki. Lan buna ne oldu?
Ben dedim bir şey olacak diye. Bak ben dedim bir şey olur diye.
Tövbe bismillah. Bunu mu koymuştuk? Yok. Pardon. Şöyle yapmıştık. Bu da ne diyor ya? Neyse. Bu.
Bu ve bu.
Bu. Ve bunu koymuştuk. Evet. E. Bu. Arkadaş hiçbir şey olmuyor.
Yine bak çık şu oyundan.
Ne bakayım? Niye korkuyor mu?
Evet Luna rüyalarına girecek.
Luna diyeceğim lan bana.
Luna bak rüyalarına girecek.
Baksana bu çok iyi. Arkadaşlar kardeşim kaçtı. Kaçıyor şu an yani. Tamam kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Bu ne? Neyse. Bu ne? Neyse. Aa bu ne? I can't go. Allah tövbe. Bu ne arkadaşlar? Niye her yerde şu gözlerden var? Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.